Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Cagatay. Bugün sizlerle beraber internet cafe simulator oynuyorum. Ya start diyelim arkadaşlar. Ne diyor? Start game credit diyor. Yok kardeş. Kafemizin adı çok soktum çek kafe. Çok soktum çek. Ç olsun. Ne olsun? Hemencik girelim. İnternet kafe simulator diyor yani bu nasıl bir oyun? Neyse arkadaşlar girsin. Peki. Evet arkadaşlar. Geride. Yiyelim. Yiyelim hemen. Şimdi bunları yiyelim ya. Sonuçta üst kat da var. Misafirlere de bırakmak gerekiyor ama. Ya ben tok gideceğim. Çorbamı içeceğim ama. Aa, donat, ben bunu çok severim. Bunun ortası delik böyle. Ekmek kanıtı. Üst kat var. Açalım. <laughs> Üst katta bir şey yokmuş arkadaşlar. Misafirler yarrağımın ucunu yiyecek. Neyse. Boş verin misafirleri ama bana ne onlardan. Orospu çocukları sevmem hiçbirini. Tık tık tık. 231 numara orospu çocuğu sikişiyor akşama kadar, her zaman sesi geliyor ama. Olsun, yine de ben o orospu çocuğunu sikmiyorum. Yav amına. Ya bu nasıl karakter, dönene kadar ömrüm öldü ya. Neyse. Merhaba. Arkadaşlar, bu orospu çocukları benimle konuşmuyor. Sen var ya bacını sikerim sen kimse orospu çocuğu. Aynısı arkasında farklı üstüymüş. Şey yapacağınız oyunu sik. Oo, sex shop. Açın kapıyı amına koyayım. Açın. Açın dildo. Çok severim. Bu şekle şemale bak, orospu çocuğu sikerim kafaya atarım seni amına koyarım ha. Yarram.
Vay vay vay, pavyon mu lan bura? Of anam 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 anam. Arkadaşlar. Ananı sikeyim. Reklam girdi. Oo! 300, 500, 400, 800. Şimdi bu karı bana şey yaptı. Ama açmıyor, dans ediyor. Açsana oğlum, amına koyayım ya. Üf, boş boşuna 100 dolarım gitti amına koyayım, ben dans etmeyi dedim. Çok güzel karısın. İstersen aç yani. Seni... Ne? Ahlaksız. Sen beni etkileyebileceğini mi sandın? Orospu çocuğu. Neyse gidelim. Burası çok güzel bir yer değil. Ahlaksızlar ya, hepinizi şikayet edeceğim. Arkadaşlar diyor ki bu homeless'mış. Orospu çocuğunun tekiymiş bu. Neyse bize ne. Merhaba hanımefendi. Çok güzel üstünüz. Tanışabiliriz isterseniz ama. Niye şaşırmışsın amına yarrak görmüş gibi. Merhaba hanımefendi, size tanışalım da sen suratsızsın. Neyse ben seninle tanışmam. Oğlum düz dur amına koydurtma bana orospu çocuğu, sikerim sana buradan. Amcık. Çok soktun çek. Burası herhalde. Nerede o? Ben onu amına koyacağım. O nerede? Ha burada. Ananı. Orospu Aa burada ölmemiş, yanlış adama vurun. Ananı bacını siktimin ipnesi seni. Allah'ın selamını veriyoruz, almıyor ya. Sıkıştım. Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım oğlum, çıkamıyorum amına koyduğumun yerinden ya. Neyse. Kapanışı burada yapalım. Arkadaşlar bay bay. Ben bu oyunu anlamadım yani. İnternet kafe işletmem gerekiyordu ama işletemedim. Sıkıştım çünkü burada. Bay bay ya.